E-ticaret pazar yerlerindeki yüksek komisyonlar, iadeler ve kargo ücretlerinden bıktınız mı? Daha özgür bir e-ticaret mi arıyorsunuz? O zaman çözüm olarak sizleri Moda Bazaar'la tanıştıralım. Moda Bazaar, sizlere özel tamamen ücretsiz üye olabileceğiniz bir e-ticaret altyapısı sunar. Bu sayede ödemelerinizi Türkiye'nin en güvenli ödeme sistemi olan iyzico ile hızlı bir şekilde günlük olarak alabilirsiniz. Böylece pazar yerlerindeki uzun vadeli ödemelerin yıpratıcılığından anında kurtulun. Ayrıca kargo anlaşmalarımız sayesinde %50 oranında daha uygun fiyatlarla kargo gönderimi sağlayabilirsiniz. İadelere de çok daha düşük ücretler ödersiniz. Şeffaf paketle kargolama ve kapıda ödeme imkanlarından da faydalanabilirsiniz. Kapıda ödemelerde yapılan ödemelerse kargocu tarafından günlük olarak hesabınıza aktarılır. Siz de hiçbir web site masrafı ve gideri olmaksızın e-ticaret yapabilmek için www.modabazaar.com adresini ziyaret edin ve e-ticaret sitenizi hemen kurun.